Selamlar herkese. Bir sektörel görünüm programıyla daha karşınızdayız. Hoş geldiniz. Yiğithan ve Ali Cenk yanımda.
Hoş bulduk abi.
Bugün aslında son sektörel görünüm programlarından biraz daha farklı olacak. Çünkü değişen dinamikler var. Bu dinamikler devam edecek mi? Ya da biz neler bekleyecek? Bunların aslında sektörlere yansımalarını konuşmaya başlayacağız ve bankacılıkla başlayalım istiyorum. Burada bankacılık tabii neyi merak ediyor? Bankacılık karları etkilenir mi? İşte kurun artışından bir yandan ya da bu mevduattan çıkışlar olur mu? İşte güvensizlik ortamı oluşur mu? Bunları konuşabiliriz.
Bence bilançoları etkisinden önce biraz sentiment etkisinden başlamak lazım. Bankalar çünkü e, iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra Türkiye'nin işte rotasını biraz daha hani normalleşme üstüne kırmasıyla e, en çok pozitif etkilenen sektör olmuştu. Hatta e, piyasa e, bir prim de verdi bankalara. Önden hani bu normalleşmeyi daha da olumlu fiyatladı ve biz banka çarpanlarının tarihsel ortalamalarından daha da yukarı gittiğini gördük. O anlamda burada sentimentin bozulduğunu ve işte en sert satışlarını da burada gördüğümüz söylemek lazım. Yani bilançoları etkisine değiniriz ama bence burada daha çok fiyatlamayı etkileyen şey algı oldu. Özellikle buralar tabii yabancı fonların da pozisyonunun olması, biraz yabancının çünkü direkt olarak satış yaptığını gördük. Ee, banka hisselerinde normal diğer endekslere göre çok daha sert geri çekilme olmasına sebep oldu. İşte bir miktar toparlanma var, ee, onu söylemek lazım.
Evet.
Ama e, bilançodan çok bence burada bir sentiment fiyatlaması oldu.
Yani ben de tamamen aynı görüşteyim. Yani e, bankalarda faiz indirim döngüsünün yarattığı iyi bir hikaye vardı. Şimdi bu biraz e, terse dönmüş durumda. Ki bu bahsettiğimiz iyi hikayenin içindeyken bile işte makro ihtiyati tedbirlerle işte büyüme sınırlarının e, çok da gevşetilmesine izin verilmediğini görüyorduk. E, şimdi bu ortamda tabii enflasyon beklentilerinin biraz yukarı yönlü e, revize edildiği, kurda bir artış riskinin yaşandığı bir ortamda e, bu tedbirlerde zaten herhangi bir gevşeme beklemek mümkün değil. Yapılan açıklamalar da bunu gösteriyor bize. E, bir yandan öbür bilançoya etkisi tabii fonlama maliyetleri e, yukarı çıkınca bankalar için karamsar bir tablo ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Diğer taraftan mevcut kredilerdeki bozulmanın da devam etmesini e, bekleyebiliriz bu ortamda. E çünkü sanayideki durumu birazdan konuşuruz. Artık hani yüksek faizlere takati kalmamış bir reel sektör var. E, bu gelişmelerle daha da uzayan bir sıkılaşma süreciyle karşı karşıyayız. E, o yüzden mesela takipteki krediler oranının da e, artarak devam etmesini, e, önceki seviyelerden, bir hafta önceki seviyelerden daha ağır şekilde devam etmesini bekleyebiliriz.
Baştan şunu bence söylemekte fayda var abi. Yani bu yaşadığımız şey bir gecikme etkisi yaratacak.
Evet.
Yani bu gecikmenin ne kadar süre olacağını bence hala bilmiyoruz. Paniğin kalktığını söylemek lazım. Yani şu anda
Hı hı.
Hı hı.
herhangi bir şekilde en azından böyle dövizde bir şok riskini bence atlattık. Ama bir gecikme etkisi olacak bunun. Çünkü hem enflasyona etkisini göreceğiz hem de bilançolara etkisini göreceğiz. O yüzden bu gecikmenin ne kadar süre alacağını e, ve bunun da işte banka bilançolarına ne kadar süreli etki edeceğini görmek lazım. Çünkü her türlü biz bir şeylere gecikiyoruz. Yani üç ay, beş ay şu an için net bir tarih söylemek bence zor.
Ya oldukça ilginç bir dönemden geçiyoruz. Şimdi bu programı belki iki üç gün önce çekseydik de çok daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Yani ben açıkçası bu kadar az hasarla atlatmamızı beklemiyordum olaylar ilk çıktığında. Şu anda herkesin malumu en önemli konu döviz. İşte dövizin kontrol edilip edilemeyeceği bu anda şekillenen risk. Çünkü faiz içinde, enflasyon içinde, hatta işte büyüme, istihdam gibi diğer makroekonomik veriler içinde en önemli konu bu.
Enflasyonla geçişkenliği yüzde otuz kırk dolaylarında değil mi? T C M B Başkanı da öyle söylemişti dün.
Evet, öyle açıklaması vardı Karahan'ın. Hı hı. Ama işte bu son günlerde yaşanan da işte bireyselin döviz talebi oldukça düşük seviyelerde kaldı. E, hatta Merkez Bankası pazartesi gününe kadar, yani dört günlük süreçte yirmi altı milyarlık bir rezerv e, yakmıştı. Salı günü tam tersi bu sefer alım tarafına geçti. Yani bundan sonraki görünüm burada hani e, çok da yüksek risk olmadığı şeklinde.
Hı hı.
Evet, banka dışı finansa geçelim. Şimdi banka dışında ne, neler var? Leasing var, faktoring var, işte tasarruf finansmanı falan var ama burada bu yüksek faiz ortamının bir süre daha devam edecek olması, işte bir sonraki toplantıda T C M B'nin faiz indiriminin belki işte olasılığının çok azalması gibi durumlar. E, faktoring ve leasing tarafını olumlu etki eder mi sizce?
Edebilir. Şöyle edebilir. İkisini de aslında farklı sebeplerle edebilir. Faktoring tarafında işte yüksek faizlerin hala bir seviyede kalmış olması ve faiz indiriminin gecikmesi bir etki. Artı burada bankaların kredi verme iştahının ne olacağını da şu an bilmiyoruz. Hatta son gelen haberler bize biraz bunun kırıldığını, iştahlı olmadıklarını söylüyor bankaların.
Evet.
Bu tarafta alternatif bir finansman olan faktoringin tekrardan bir canlanma yaşamasını görebiliriz. Artı leasing'de de yine benzer bir etki olabilir. Bu tarafta bankaların zaten yabancı para kredilerinde işte yüzde yarıma indi büyüme
Hı hı.
Hı hı.
oranı. Burada leasinglere talep olabilir. Ama tabii ki bunun yani biraz dövizin seyriyle de e, alakalı olduğunu söylemek lazım bence.
Ya ben kesinlikle iyi etkileyeceğini düşünüyorum. Ya hatta işte bankacılık sektörünü ne kadar kötü etkiliyor diyorsak bence banka dışı finans sektörüne de bir o kadar olumlu yansımaları olacak. E, katılıyorum söylediklerine. Hatta leasing'de bence faktoring'e göre daha da olumlu etki görebiliriz. Çünkü orada direkt döviz, e, finansal kiralama sözleşmeleri döviz bazlı yapılıyor.
Hı hı.
E, banka kanalının biraz kapanmasıyla hem bireysel tarafta hem reel sektör tarafında e, leasing'e, faktoring'e, hatta tasarruf finansmanına yönelim e, daha da arttığını görebiliriz.
E, onu belki konuşmak lazım. Yani tasarruf finansmanda da aslında yani o tarafta da herhangi bir şekilde çok ağır bir kur şoku ki şu an için öyle bir şey olmadı.
Yok, evet.
Yaşamadığımız sürece ben o tarafa da bir talep olacağını düşünüyorum. Çünkü banka yani hem konut tarafında hem taşıt tarafında bence bu dönem biraz daha temkinli olmaya başlayacaktır. Hatta belki bankacılık tarafında atladık değinmek de gerekir. B D D K biliyorsunuz geri alım konusunda bankalara bir esneklik sağladı.
Evet.
Yani öz kaynaklarını bozmayacak şekilde bunu yapabilirsiniz dedi. Ben mesela bu konuda bankaların pek iştahlı olacağını düşünmüyorum.
Yani şu anda çok daha bence majör, daha öncelikledikleri sorunları var.
Kesin.
O yüzden bankaların şu anda yani kredi verme konusunda da ben biraz daha böyle temkinli yaklaşabilirler gibi düşünüyorum.
Bir de tasarruf finansmanda risk, e, önceki programlarda neyi konuşuyorduk? İşte faiz düşerse e, sonuçta kredi, bankalardaki kredi bir rakip olacağı için bir de faizlerin düşüşüyle komisyon katılım oranlarını da düşürmek zorunda kalıyor tasarruf finansman şirketleri.
Hı hı.
Bu gelirlerin azalmasına yol açacaktı. O da biraz ertelenmiş gibi duruyor.
Evet, yine ilişkili bir sektör aslında. G Y O tarafına geçmek istiyorum. G Y O tarafında da benim bir bankacıyla da görüşme fırsatım oldu bu olaylardan sonra.
Evet, tweet atmıştın.
Aynen o, o da demişti ki konut kredilerini biz çok ciddi bir şekilde daralttık. Çünkü o Türkiye Bankalar Birliği toplantısından sonra farklı bankalarda da bu tarz şeylere rastladın mı abi? Önce onu sorayım, bir de bu daralma ne kadar sürer?
Ya olabilir. Şimdi biz geçmişte de e, bu tip türbülanslar yaşadık. E, farklı sebeplerden. E, genelde bu tip durumlarda bankalar hep bir sağa çekip bekliyorlar.
Hı hı.
İşte biz e, genel seçimlere girerken de işte bankaların kredi verme konusunda çok böyle aşırı iştahsız olduğunu görmüştük.
Bekle gör yapıyor.
iki bin yirmi üçten bahsediyorum. E, şimdi de şu an için e, benzer bir tablo var. Ama bunun ne kadar sürüp sürmeyeceğini bilmiyoruz. Şu an yani senin duyduğun şey doğrudur ama bundan bir ay sonra tekrardan normalleşme sağlanabilir. Bu tarafta konut kredilerinin ne kadar etkileyeceğini kestirmek kolay değil ama zaten şu anda hala biz ipotekli satışların payının çok yüksek olduğunu
Çok düşük.
yüzde on beşlere dayandı ama en azından.
görmüyoruz. Evet, yani evet bir miktar artış var. Geçen sene çok düşüktü baz. O yüzden böyle yıldan yıla yüzde doksan, yüzde yüz gibi artış görsek de aslında toplam içindeki payı hala düşük.
Tabii.
Yani biz burada aynen.
Evet, yani yüzde otuzlarda olsaydı yaratacağı etki çok daha fazla olurdu.
Mesela iki bin yirmi üçün sonunda yüzde dört nokta dörtmüş.
Kesinlikle. Evet. Ya, o zamanlar çok düşüktü. İşte bir miktar artış var ama geçmiş böyle yüzde yirmi beşler otuzlar olduğu döneme göre de gerilerdeyiz. O anlamda, e, çok böyle şu anki etkisini ölçmek kolay değil. Ama genel tarafta, e, yani sıfır, yani normal, e, nakitle alınan tarafta, pardon yanlış söyledim. Öyle bir sorun olacağını düşünmüyorum. Hatta bence öncelenmiş bir talep de görebiliriz burada biz.
Evet.
Yani dövizin artmasını bekleyen, işte faizlerin yüksek kalmasını bekleyen birileri aman işte fiyatlar artabilir şeklinde bir nakitle alacak olan bir hamle de yapabilir.
Otomotivde hatta benzer şekilde.
Otomotivde de benzer bir etki görebiliriz dediğin gibi. O yüzden ben hani o taraf için biraz bankalarla beraber sattılar. Çok da sert sattılar.
Hı hı.
Ben biraz o tarafın kurunun yanında yanan yaş gibi gördüm yani.
Evet. Ya, talebin öne çekilme ihtimaline ben de katılıyorum.
Onu söylemem lazım.
Ee, ya tabii G Y O'lar da sonuçta hani faiz indirim döngüsüyle bir iyi bir fiyatlama yapmıştı. Ama bankalardaki vade uyumsuzluğundan kaynaklanan zarar etkisi burada söz konusu değil sonuçta. Bu kadar etkilemeyecek faaliyetlerini, finansallarını. Tabii ki borçlu şirketleri diğer tüm şirketlerde olduğu gibi bir ekstra faiz yükü e, yaratabilir. Ama ben de bankalar kadar e, negatif fiyatlanmasının hiç adil olmadığını düşünüyorum.
O zaman havacılığa geçelim. Havacılıkta benim aklıma takılan birkaç soru var. Bir tanesi paritenin durumu. İşte euro dolar dengesi nasıl etkiliyor bizim şirketlerimizi, havacılık tarafındaki şirketlerimizi. İkincisi de trafik. Yani burada trafiği ay ay takip ediyoruz ama belki daha bizim için önemli detaylar var mı hisse yatırımcıları için? Mesela şirketlerin filosu gibi, işte uçak filosu gibi, bunların yaşı gibi, maliyetler gibi.
Hı hı hı. Ya da maliyetler gibi.
Bunları konuşalım isterseniz.
E, pariteyle başlayalım. Ay yedi tane bülten yazıyoruz. E, muhtemelen aralarında, yani şu anki kağıt üstünde konuşuyoruz. Herhalde en çok olumlu etkileneceğini düşündüğümüz sektör havacılık. Dövizin artışından, yani özellikle T A V ve Pegasus ki bunlar daha euro long şirketler.
Hı hı.
Euro'nun daha fazla arttığını söylemek lazım. İşte yüzde on beş civarı yılbaşından beri getirisi.
Evet.
E, bunların daha pozitif etkilenmesi olası. E, fakat şunu söylemek lazım. E, bu olayların gelişimi, yani sokaktaki olayların ne olacağını kestirmek güç. Bu konuda hani büyük büyük yorumlar yapma, yani yapacak merci biz değiliz. Bunun nereye evrileceği, bu olayların ne kadar sönümleneceği ve hani ne kadar uzayacağı aslında buradaki bence mesele. Çünkü bu bir rezervasyon iptali gibi bir yere de gidebilir. Yani Avrupalı bir diyebilir ki ya ben iptal edeyim, seneye bakarız şimdi Türkiye biraz karışık diyebilir.
Kesinlikle kendi güveninden endişe duyabilir yani.
Evet, yani bunun nereye evrileceğine bakmak lazım. Mesela Almanya'dan gelen açıklamalar çok önemli. yüz Alman e, şey, yerlinin altısı Türkiye'ye gidiyormuş. E, hani o taraftan gelen iptaller daha fazla etkileyebilir. Almanya'da son dönemde böyle birkaç tane negatif açıklama geldi e, yukarıdan.
Aslında Yunanistan'ı iptal ediyordu onlar. İşte bu, evet.
Evet, Santorini etkisiyle işte bu volkanik, tektonik hareketlerden. Ama hani onu izlemek lazım. Ama hani eğer öyle bir rezervasyon iptali e, gibi bir döngüye girmeyeceksek bence kağıt üstünde en iyi sektör havacılık.
Hı hı.
E bir de ek bir konu burada hani finansal sıkılaşma belki bireylerin toplam harcama sepetinde bir daralmaya yol açarsa yani bu alanda da hani daha premium e, hizmetten low cost hizmete bir geçiş olabileceğini, onun da Pegasus'a olumlu yansımaları olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Bu arada sadece şeyden değil, e, gelir artışından veya işte Euro long olmaktan değil. Yani maliyet tarafında da destekleyebilir eğer döviz daha, daha gidecekse, onu da söylemek lazım.
Hı hı.
Bu arada senin ikinci soruna değinirsek çok faktör var. Yani tek bir faktör yok burada. İşte bilet fiyatları, talep, işte e, sınırlar, limitler vesaire.
Üst sınırlar, bilet fiyatları.
Doluluk oranları çok önemlidir havacılıkta. Çünkü belli bir yerden sonra para kazanmaya başlarsınız. Belli bir yere kadar maliyete çalışırsınız. Sonra para kazanırsınız. Ama en belirleyiciler maliyetler tarafında yakıt, personel, diğer tarafta da işte fiyatlar ve parite, yani şey kur olabilir diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Genel bir cevap olsun.
Evet, en zayıf sektörlerimizden bir tanesine geçelim. Sanayi tarafına. Sanayide şu an P M I'yi ellinin üzerinde sanırım sadece gıda var. Yani diğer hepsinde P M I ellinin altında.
Bir yandan tabii sanayide ihracat şirketlerimiz var bizim. Onlar belki kur artışından olumlu etkilenecekler. Bir yandan boykot gündemi var. Böyle karışık bir gündemi nasıl değerlendirirsiniz?
Ya bence bankalarla beraber e, bu yeni durumdan en kötü etkilenecek sektörlerin başında geliyor
Sen başla hocam.
Hı hı.
sanayi. Yani zaten bu son gelişmelerden önce de oldukça karamsar bir tablo vardı. İşte bültenleri yazmaya başladığımızdan, bu programı çekmeye başladığımızdan beri biz hep e, negatif konuşuyoruz sanayi sektörünü. Şimdi yeni düzenlemeler daha da kötü etkileyen tarafta. E, hatta Mehmet Şimşek yabancı yatırımcılarla olan toplantısında işte kendisi de direkt ifade etti. Büyümenin e, kısa vadede, büyümede kısa vadede bir zayıflama görüleceğini, bunda artan finansal sıkılaşma, sıkılaşmanın etkili olacağını belirtti. Yani bunun anlamı e, bu son gelişmeler hem e, faaliyetlere negatif etki. Bunu nerede takip ediyoruz? İşte sen de söyledin. P M I'lar, yine, e, manşet ellinin altında gelecek. Manşet P M I'larda bir devam durumu söz konusu. Hem de finansmana erişim tarafında yine bir sıkıntı e, söz konusu. Dediğim gibi ihracatçılar için belki kurdaki yükseliş bir nebze iyi gelmiş olsa da ki parite etkisini de yadsımamak lazım. Ama yine de e, sanayicilerin telaffuz ettiği e, seviyelerin aşağısındayız henüz. Ben buradaki kötü tablonun devam edeceğini düşünüyorum.
Mesela tekstil kırk iki nokta sekize gerilemiş. E, Borsa İstanbul'da iki konkordata ilan eden şirket oldu son işte dokuz ayda falan. İkisi de tekstil şirketi.
Kesinlikle. Burada çok yeni geldiği için hani en yeni veriden, en taze veriden bahsedelim. İktisadi yönelim istatistikleri ve reel kesim güven endeksi e, ay sonuna doğru geliyor ve aslında evet P M I önce ama bu böyle hani ilk ayla ilgili gördüğümüz veri.
Hı hı.
Mart ayı verisi çünkü bu. Bu tarafta şunu görüyoruz yani biz sanayi tarafında. Sipariş az ve elde stok var. Yani bu aslında en, en kötü senaryo.
En kötü.
Yani demek ki sen stoklarını eritemiyorsun çünkü siparişlerin zayıf. Evet, ihracat bir, bir miktar daha iyi ve sanki iyileşebilir gibi geliyor. Özellikle Avrupa'nın işte bu açıkladığı paket biraz daha böyle hani E C B'nin artık gevşemelerini ufak ufak meyvelerini aldıkları dönem için ama beklediğimiz canlılıktan uzağız hala.
Evet.
İç taraf kesinlikle ben e, yani iç talebin azalacağını ben de düşünüyorum. E, yani sadece boykottan değil, genel anlamda bu tip dönemlerde bir boykot olmasa bile insanlar harcama alışkanlıklarını bir azaltırlar. Biz bunu mesela Amerika'da da farkındaysanız görüyoruz. Yani A B D şu anda herhangi bir şekilde veriye yansıyan bir problem yaşamadı henüz. Ama Trump'ın işte açıkladığı bu tarife paketleri, enflasyonist olma beklentileri hemen mesela tüketici harcamalarında azalmaya sebep oluyor.
Evet.
Böyle durumlarda insan bir tasarruf yapar. Aman boş verin der, bakarım der. O yüzden talepte bir azalma göreceğiz ve bu sanayinin zaten zor koşullardan geçen bir buçuk iki yıldır zorlanan sanayinin bir de buradan darbe alması anlamına geliyor. E, kesin katılıyorum yani zor zor zamanlar.
Evet, otomotivde devam edelim isterseniz. Yine sanayiye yakın bir sektör diyebiliriz. Otomotivde burada bültende de paylaşmıştık. İşte satılan otomobil sayısındaki değişim, ticari araçlardaki değişim. Orada tek artışın Ford Otosan'da olduğunu görüyorum.
E, Doğaç ve Toaso'da, Tofaş'ta düşüşler var. Bu hisseleri nasıl değerlendiririz otomotiv içerisindeki? Bir de tabii ki kurun durumu burayı nasıl etkileyecek?
Kurun durumu sonuçta fiyatlarda bir artışa yol açacak. Yani en azından firmaların, işte distribütörlerin, üreticilerin sonuçta maliyetlerini arttırdığı için e, yani bu olumlu bir taraf, talebin de öne çekilme durumu olumlu bir taraf gibi gözükse de şu an rekabet otomotivde, iç pazarda eskiye göre çok daha ağır, çok daha çetin. Sonuçta her marka geçen seneki rekor seviyelerini bir şekilde korumaya çalışacak.
Çok sayıda sıfır faizli kampanya görüyoruz.
Evet. E, hatta fiyat indirimleri de e, olacağını düşünüyorum ben. Yani fiyat artışları olsa da dediğim gibi bu e, rekabetin artmasından dolayı bu artışların e, indirimlerle, kampanyalarla dengeleneceğini düşünüyorum. Bu da sonuçta şirketlerin e, marjlarına direkt negatif yansıyacak bir konu.
Hı hı.
Kesinlikle. Bir de şu an şöyle bir dönemdeyiz otomotivde. Bir marka bir araçla mesela pazarı ciddi anlamda etkileyebiliyor. Yani onu domine ediyor neredeyse.
Domine ediyor, evet.
Geçen sene bunu gördük. O yüzden hani net bir şekilde atıyorum işte şu olumlu etkilenir, bu olumsuz demek çok zor. Çünkü işte bir araç işte bir dilime giriyor mesela, daha uygun bir hale gelebiliyor. Veya o dilimden çıkıyor, daha hani insanların tercih etmediği bir araca dönüşebiliyor.
Hı hı.
Ö T V düzenlemesi o kadar karmaşık bir halde ki kim pozitif etkilenecek, kim negatif onu kestirmek de kolay değil. O açıdan Yiğithan'a katılıyorum. Burada talebi canlandırmak için farklı aksiyonlar alabilirler. Çünkü geçen yani bir iki yüz elli, bir iki yüz elli üstüne iki buçuk milyonluk pazar üstüne biz şu an iki bin yirmi beşteyiz. Ve Ocak-Şubat verileri de zaten bir yavaşlık olduğunu gösteriyor bize. Ben çok yani bu sene özelinde çok böyle hani olumlu değilim.
E bir de o rekor seviyelerin sonuçta tadı alınınca hani kolay kolay da feragat edilmek istenmeyecektir orada.
Tabii.
Hı hı. Elektrikli araçları takip ediyor musunuz otomotivde? Orada şimdi menzil süreleri biraz, menzil menzil mesafeleri artmaya başladı.
İnanılmaz.
Şimdilik hala aslında pazarda çok ciddi kayda değer etki yaratmıyor elektrikli araçlar ama e, sanki oran daha hızlı artmaya başlayacak gibi geliyor.
Kesinlikle artık toplam içindeki yerleri çok daha artık belli. Yani kendilerini ispat ettiler ve işte dizel tarafını mesela geçtiler artık.
Hı hı.
Yani hibrit artı elektrikli koyduğun zaman dizeli geçiyor.
Hı hı.
Hani ciddi anlamda artık bir aktörler ve bütün aslında piyasayı neredeyse yani tırnak içinde bozan aslında onlar. Bu rekabet, yani Yiğithan'ın çetin dediği rekabeti yaratan taraf o taraf.
Hı hı.
Bundan sonra kesinlikle bu pazar dinamiğini etkileyen en önemli gündem bu.
Evet. Hatta veriyle direkt destekleyecek olursak iki bin yirmi dördün ilk iki ayında yüzde altı virgül yedi elektrikli araçların toplam satışlardaki payı, iki bin yirmi beşin ilk iki ayında yüzde on iki virgül yediye çıkıyor. Ee,
iki bin yirmi üçte de üç civarıydı diye hatırlıyorum. Ve her sene ikiye katlanıyor oran olarak.
evet. E, bu otomotiv dışında tabii bir de e, enerji sektörünü de bence direkt etkiliyor. Hatta biraz yavaş yavaş oraya da geçebiliriz isterseniz.
Hı hı.
Ya orada da e, değişen bir tema bence artık elektrifikasyona geçiş. Bunu nereden e, görmeye başladık biraz? İşte ele, e, toplam elektrik tüketimindeki artışlardan. Şubat ve Mart aylarında e, artışlar söz konusu.
Yani normalde ilk akla ne gelir? İşte sanayi tarafına bakmak gelir. Ama orada da verilerden takip ediyoruz. Henüz bir iyileşme söz konusu değil. Yakın zamanda olmasını da zor görüyoruz. Elektrifikasyona geçiş otomotivde yavaş yavaş verilere yansıyor gibi hissediyorum. Ama buna rağmen işte fiyatlar pek bu tüketimdeki artışa ayak uyduramıyor. Ocak ve Şubat aylarında işte kuraklığın etkisiyle biraz P T F'lerde yıllık bazda sınırlı bir yükselişler görmüştük. Ama Mart ayında bu kez tam tersi. Yenilenebilir enerji üretiminde çok ciddi artışlar var.
Şubat sonu bayağı kar da yağmıştı.
Hı hı.
Evet, e, H E S'lerin toplam üretimindeki payı yüzde on altı idi e, Şubat'ta. Mart ayının ilk yirmi beş günü itibariyle yüzde yirmilere çıktı. E, rüzgarda da bir miktar toparlanma var. yüzde on ikilerden yüzde on dörtlere yükselmiş. E, yenilenebilir üretim artınca doğal olarak doğalgazın e, payı azalıyor. Bu da fiyatlara düşüş olarak yansıyor. O yüzden yani hala enerji üretim şirketleri için çok olumlu bir tablo e, yok.
Ee, zam beklentisi var. Ya ben çok hani beklemiyordum. Ee, ama bakan bakacağız demiş Nisan ayı için. Sen ne düşünüyorsun?
Ya burada e, birkaç ay önce biliyorsunuz bir tarife e, açıklanmıştı. Daha elektrik tüketimi daha üst seviyede olan e, tüketiciler için daha farklı bir fiyattan, sübvansiyonsuz fiyattan satış olmuştu.
Hı hı.
Ya bu aslında elektrik zammını biraz sınırlamaya yönelik bir hamleydi bence. Ama yani diğer alt limitler içinde sübvansiyon çok ciddi seviyelere ulaştı son dönemde çünkü zam sayısı çok az oldu. E şimdi, e şimdi bu son gelişmeler tabii enflasyonda yukarı yönlü bir etki yapınca yani bunu bir fırsat bilip belki elektrik zammını bu döneme denk getirmeleri ihtimaller dahilinde olabilir.
En son Temmuz olmuş. Evet, olabilir. Ben de öyle düşündüm.
Ben bir de rüzgar enerjisi tarafına da bir kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi orada son dönemde şirketlerin K A P bildirimlerini görüyorum. İşte Çin'deki özellikle büyük rüzgar enerjisi türbin üreticileriyle anlaşmalar yapan bizim şirketlerimiz var. Geçenlerde Rüzgar Enerjisi Birliği Başkanı da konuşmuştu. Rüzgar sektörüne Çinli ve Orta Doğu kökenli yatırımcıların ilgisini arttığını, ilgisinin arttığından bahsetmişti. Hiç takibinizde oldu mu?
Bu tarafta var. Yani daha önce işte biliyorsunuz işte Arap Emirlikleri'nin bir ilgisi olmuştu işte FIBA tarafına ama sonra bir yere bağlanmadı anlaşma, anlaşamadılar.
Hı hı. Ama Çin tarafı daha güçlü gibi duruyor.
Evet evet onlar onlar zaten yani bu alanda yıllardır yatırım yapıyorlar ve hani dünyayı aslında bu dönüşümü, bu yenilenebilir enerjisi dönüşümünün de e, lokomotifi oldu Çin.
Evet, evet. Tabii.
Bu alanın know-how'ları da var. Çin seviyor yani yatırım yapmayı. Değişik yerlere de bu anlamda yatırım yapıyorlar ve Türk yani enerji sektörü yurt dışından gelen yatırım için uygun bir sektör. E, onu söylemek lazım. E, genelde banka vesaire gibi konular korkutabiliyor sermayeyi ama hani enerji bunlardan biri değil. Bize de son dönemde gelen yatırımlar hep enerji üstüne oldu işte bu Akkuyu olsun vesaire.
Hı hı.
O yüzden önemli yani bu taraftan Çin ilgisi bence güzel.
Ben de Çin'in özellikle hem otomotiv hem de işte bu rüzgar enerjisi tarafında özel ilgisinin olduğunu düşünüyorum Türkiye'ye. Onu da eklemek istedim. Evet, bir sektörel görünüm programının daha sonuna geldik. Tabii bu programda daha çok değişen dinamiklerin sektörlere yansımalarını ekrana taşımaya, ekrana taşımaya çalıştık. Son söyleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Yani şöyle, Çok böyle hamle yapmamak gereken zamanlar olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü böyle sürekli oradan oraya atlarsanız savrulabilirsiniz diyorum. Sektör, sektör, sektörse yani bu bizim konseptimiz sektörel görünüm olduğu için, sektör konuştuğumuz için söylüyorum.
Atmosfer çok hızlı değişiyor.
Yani o sektör işte, işte döviz yüzde üç arttı, o sektöre geçeyim. Yani bu daha hani öyle hemen olacak bir şey değil. Yani buradaki etkiler daha kademeli olur.
Evet, gün gün farklı gelişmeler söz konusu olabiliyor.
Kesinlikle yani o yüzden o gün o iyi fiyatlanabilir o sebepten ama ertesi gün onun çok negatif fiyatlandığını görebilirsiniz. E, haber akışına bakmak lazım. Yani mesela asgari ücret konuşmadık ama mesela Mehmet Şimşek'in o bahsettiğimiz toplantıda biraz daha muğlak bir cevap verdiğini söylemek lazım.
Hı hı.
Yani o gelir mi acaba Temmuz ayında? Biraz enflasyonun belirleyeceği bir süreç olacak. E, tekrardan bir döviz talebi olacak mı? Onu izleyeceğiz. Yani çok büyük düşüncelerim yok şu an için. Biraz daha izleme modundayım ben.
Erken seçime benzer şekilde konuşmadık ki o da hani muhalefet tarafında iyiden iyiye telaffuz ediliyor.
Tabii.
O da ayrı bir konu. Çünkü bu ekonomik programın sonuçta temel dayanıklarından biri de uzun bir süre boyunca, yani dört sene boyunca seçim olmamasıydı. Bu alanda şekillenen riskler de ayrı bir yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, birçok denklemde değişebilir diyelim. O zaman bir sonraki Sektörel Görünüm programında görüşmek üzere.